Spekülasyon değildir ki müttefik şefleri, yani onların komutanları durmayı kendi çözümleri olarak görmüştü. Eğer durmasalardı zaferi kazanmışlardı.
Ha, güzel.
Şimdi bu İngiliz psikolojik savaş dairesinin ürettiği Anzaklarının onurunu Atatürk ağzından uydurulmuş övgü dolu sözlerle onarma. Yayınımızın başında biz Atatürk'ümüzü alet ettirtmeyiz sizin psikolojik savaşınıza dedik. Bunun için söyledik. Böyle alet ettikleri için söyledik. İnancı uğruna ölmeyi bütün dünya Anzaklardan değil, Anzaklar da Türklerden öğrenmişlerdir. Eğer öğrenebildilerse. Eğer öğrenebildilerse. Eğer kokainsiz savaşabiliyorlarsa. Öyle söyleyeyim. Şimdi bakın. Bakın bu yayınlar araştırılmadı. Buradan sesleniyorum proflara. Bu konuda doktora yaptırın. Avustralya basınında Atatürk'e ve Mehmetçiğe ve Türklüğe yönelik aşağılayıcı ve onların karşısında Anzakları yüceltici sahte yayınlar bombardımanı var. Yapılmış bunlar. Bunları doktora konusu yapıp yayınlamak gerekir. Bunlar önemli. Çünkü bu çalışmaların bir uzantısı olarak karşımıza çıkıyor. Bakın Atatürk'e sahte demeç uydurulmuş gördüğünüz gibi. Değil mi?